Bu parçaya göre tiyatro yazarları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanatın her dalında olduğu gibi tiyatroda da eğitimin yazar yetiştirmesine katkısı kuşku götürmez. Bugün sahnelerimizde tiyatro bölümlerinden, konservatuarlardan yetişmiş genç oyun yazarlarının oyunlarını seyredip mutlu oluyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Akademik eğitimin yararına işaret ederken böyle bir eğitimden geçmeden usta çırak ilişkisinden yararlanmış, kendi kendini yetiştirmiş yetenekli kalemlerin hakkını yememeli. Eğitim hüner öğretir, beceri geliştirir, düşünce ufkunu açar. Fakat yaratıcılık kişiye özeldir. Eğitimle geliştirilebilirse de yoktan var edilemez. Günümüzde beğenilen oyunlar yazan tiyatro yazarları vardır. Evet, bakın diyor ki bugün sahnelerimizde genç oyun yazarlarının oyunlarını seyredip mutlu oluyoruz, mutlu oluyoruz dediğine göre beğenme anlamı var arkadaşlar. Bir kişide yaratıcılık yoksa eğitim alsa bile tiyatro yazarı olamaz. Evet, yazar bunu şurada savunuyor arkadaşlar. Yaratıcılık eğitimle geliştirilebilir ama eğer yoksa bir kişide o zaman yoktan var edilemez. Yani eğitim alsa bile tiyatro yazarı olamaz diyor. Bu da doğru. Günümüzde usta çırak ilişkisiyle yetişmiş yetenekli tiyatro yazarları vardır. Evet, sözlerine devam ederken usta çırak ilişkisinden yararlanmış, kendi kendini yetiştirmiş yetenekli kalemlerden bahsetti arkadaşlar. Bu da doğru. Usta çırak ilişkisiyle yetişen tiyatro yazarları eğitim almış olanlara göre daha yaratıcıdır. Hayır, herhangi birisinin daha yaratıcı olduğuna dair bir bilgi vermedi arkadaşlar. Ancak dedi ki eğer yaratıcılık varsa eğitimle daha da geliştirilebilir dedi. Birisi daha yaratıcıdır, birisi değildir gibi bir bilgi yok. O yüzden doğru cevap D şıkkı. Sonuncusuna da bakalım. Tiyatro yazarı yetiştirmede akademik eğitimin yeri önemlidir. Evet, zaten başta ve sonda bundan bahsetti arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak söylenmiş olabilir? Dergimiz edebiyatın bağımsızlığına özel bir önem vermişti. Edebiyatı öteki dalların, örneğin politikanın ya da psikolojinin yedeğinde görmemişti. Bunun dışında eleştiriye özel bir önem vermiş, eleştirinin, edebiyat eleştirisinin gerek kuram gerekse uygulamada örneklerini vermeye çalışmıştı. Ayrıca edebiyat eğitimi ve edebiyat tarihi konularına özel bir ilgi göstermişti. Bütün bu konularda bir ilk olma özelliği vardı. Derginizin kapanma nedenini anlatır mısınız? Bununla bir ilgisi yok. Derginizin edebiyata karşı tavrı nasıldı? Arkadaşlar ilk bakışta cevap bu gibi görünebilir. Çünkü ilk cümle bu şekilde başlıyor. Edebiyata karşı tavrı nasıldı? Edebiyatın bağımsızlığına özel bir önem vermişti. Ancak burada sorulan tavır, edebiyata karşı tavırdan bahsederek devam etmiyor parça.
Derginin içerisinde nelerden bahsedilmiş, içerisinde hangi konular varmış, nelere yer vermişler bundan bahsederek devam ediyor. Eleştiriye önem verdik, edebiyat eleştirisi yayınladık. Edebiyat eğitimiyle ilgili ve edebiyat tarihiyle ilgili konulara yer verdik diyor arkadaşlar. Yani tavır olarak devam etmiyor. İlk cümle öyle başlıyor gibi görünse de. O yüzden bu da değil. Derginin içeriğinden biraz bahseder misiniz? Evet, şimdi anlattığım gibi arkadaşlar zaten şurada konulardan da bahsetmiş. İçerik konu demektir biliyorsunuz. Yani dergi nelere yer vermiş, içerisinde nelere ağırlık vermiş bunlardan bahsetti. O yüzden doğru cevap C şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Derginin tüm sayılarını bir kitap olarak yayınlamayı düşünüyor musunuz? Hiç ilgisi yok. Derginizde eleştiriye ne ölçüde yer verdiniz? Bu sorunun cevabı var ancak tüm paragraf bu sorunun cevabı şeklinde değil. Doğru cevap C şıkkı. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak söylenmiş olabilir? Bence şiir ve tiyatro birdir zaten. Daha başlangıçta tiyatro şiir olarak başlamış. İlk tiyatro ürününde şarkı vardır. Antik Yunan tiyatrosundaki koroyu düşünürseniz şiirdir. Uyaklı yazılmıştır ve tiyatronun bütün altın çağlarını Shakespeare ve İspanya'daki Calderon, Cervantes'i düşünürseniz hepsinin tiyatrosu şiirdir. Nazım olarak yazılmıştır. Aslında tiyatronun şiirden uzaklaşması Fransız devrimi ve ondan sonra burjuvazinin yarattığı bir burjuva tiyatrosudur ki manzum tiyatro orada bitiyor. Çehov'un oyunları nazım olarak yazılmamıştır. Ancak o düz yazı şiiridir. Gerçekliği yakalamaya çalışan tiyatro şiirden uzaklaşır demiş. Bakalım, yıllardır şiir ve tiyatronun içindesiniz. Tiyatro ve şiirin farklarından bahseder misiniz? Şiir ve tiyatro farklarından bahsetmedi arkadaşlar. Yani farklarını anlatsaydı daha başka bir paragraf olurdu. Burada ilgisinden, ikisinin birbiriyle olan ilgisinden, ilişkisinden bahsetti arkadaşlar. Ti- şiir tiyatronun içinde yer almıştır e, uzun zaman, zaten ikisi birdir gibi cümleler kurdu. O yüzden farklarıyla bir ilgisi yok. Sahnede şiir seslendirmeyi tercih eden biri olarak tiyatronun şiirle kurduğu ilişkilerden bahseder misiniz? Evet, tamamen tiyatronun şiirle kurduğu ilişkileri anlattı arkadaşlar. Ta başından beri dedi, şiir ve tiyatro birliktedir. En sonunda da uzaklaştığı anı söyledi. Ancak o zamana kadar kurduğu ilişkilerden bahsetti. Doğru cevap B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Size göre şiir ve tiyatronun ortak noktası nedir? Başta bu sorunun cevabı olarak başlıyor arkadaşlar. Yani öyle görünüyor. Şiir ve tiyatro zaten birdir. Ortak noktası şudur şeklinde devam etmesi gerekir. Ancak devam ettiği zaman şiirin tiyatronun içinde yer aldığını söylüyor. Yani ortak noktalarını söyleyerek devam etmiyor.
O yüzden bu da değil. Şiir ve tiyatronun ayrılan noktalarından zaten bahsetmemiş. Şiirlerinizi oluştururken tiyatrodan etkilendiğiniz noktalar oldu mu? E, kendi şiirlerinden hiç bahsetmedi arkadaşlar. Genel anlamda şiir ve tiyatrodan bahsetti. Doğru cevap B şıkkı. Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur? Bu tip sorularda en önemli şey birinci cümleyi doğru bulmak arkadaşlar. Birinci cümleyi doğru belirlersek gerisi çok rahat bir şekilde gelir. Bakalım, onu kurmacaya yapboz oyunlarına dönüştürür. Onu diye bahsettiğine göre bu birinci cümle olamaz. Bakın ayrıca diye başladığına göre hiç cümlenin gerisine bile bakmamıza gerek yok. Bu da birinci cümle olamaz. Postmodern roman estetik haz vermekten çok hayatı bir oyun olarak ele alır. Bakın bu bir giriş cümlesi. Postmodern romandan bahsederek bir giriş yaptı arkadaşlar. Demek ki bu birinci cümle estetik haz vermekten çok hayatı bir oyun olarak ele alır ve onu kurmacaya, yapboz oyunlarına dönüştürür şeklinde devam etmesi gerekir. Ayrıca polisiye gerilim de özellikleri arasındadır. Postmodern romandan bahsetmeye devam ediyor. Şimdi bu iki cümleye bakalım. Kitle kültürüne uygun olarak popülarite sağlanması ve kuramsallık sorununun aşılması açısından bunu kullanır. Kuramsallıktan birden bahsetmeye başladı arkadaşlar. Demek ki bir önceki cümlede kuramsallıkla ilgili bir şey söylemesi gerekir. Kuramsallık postmodernistin kaçındığı bir şeydir. Evet, bunun dördüncü cümle olması gerekir. Ara bir açıklama yapılıyor. Kitle kültürüne uygun olarak popülarite sağlanması ve kuramsallık sorununun aşılması açısından bunu kullanır diyor. Yani neyi kullanır? Polisiye gerilim romanlarını kullanır diyor arkadaşlar. Bu da beşinci cümle olacak. O zaman dördüncü cümle beş numaralı, yani E şıkkı. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde olumsuz eleştiri söz konusudur? Onun şiirlerindeki bol ayrıntı, çok sözcük kullanma ve betimleme yoğunluğunun şiirlerindeki ana metaforu güçlendirme, sözcüklerle yapmaya çalıştığı resmi, yaşama sevincini ya da bireyin acılarını daha güçlü olarak duyumsatma amacı taşıyor elbette. Tamamen olumlu bir eleştiri arkadaşlar, olumlu ifadeler kullanılmış. Kimi şiirlerde bir bölüm sonunda şiirin bittiği sanılırken, izlekteki örneklerin çoğaltılması yöntemiyle şiirin yeniden başlatılması, Ozan'ın bazen cezbeye geldiği ve kendini sınırlayamadığı izlenimini de vermiyor değil. Bakın burada kendini sınırlayamıyor diyor, yani bu izlenimi verdiğine göre demek ki olumsuz bir izlenim bırakıyor. Ozan kendini sınırlayamıyor. Şiirin bittiği sanıldığı yerde Örnekler çoğaltılıyor ve bu da olumsuz bir izlenim bırakıyormuş arkadaşlar. Bu olumsuz bir eleştiri içeriyor. Doğru cevap B şıkkı ama diğerlerine de bakalım. Onun şiirlerinde daha çok İstanbul hayatı göze çarpar. Burada zaten nesnel bir bilgi verilmiş. İstanbul hastasıyla, yaşlısıyla, yoksuluyla, acısıyla, kötü yönleriyle yansır dizelerine. Yine arkadaşlar burada da şiirin içeriğiyle ilgili bilgi verilmiş. Yani yine bir yorum söz konusu değil. Şair gündelik hayatı realist bir gözlemle şiirine aktarmayı da başarır. Başarma kelimesi zaten olumlu bir eleştiri olduğunu gösteriyor. Doğru cevap B şıkkı. Bu parçada yazar aşağıdakilerin hangisinden yakınmamaktadır? Bir köydeydim geçenlerde. Öğretmenle konuştum. Ne okuyorsunuz diye sordum. Ne okuyacak? Ders kitaplarını okuyor. Sonra köylerde okula giden çocukları düşündüm. Neye yarıyor okumaları? Okulu bitiriveriyorlar, içlerinden kasabaya ortaokula gidenler oluyor belki. Ya ötekiler, onlar ne yapıyor? Biz ilkokul öğrenimini yazıyı şöyle böyle söküp bir parçada hesap yapabilmeyi yeter bir şey sanıyoruz. Okumanın bir büyüsü olduğuna, insanoğlunu ilerletivereceğine mi inanıyoruz nedir? Bir kişi eline bir kitap ya da bir gazete alıp da zorla birkaç satırını okuyabildi mi, iş olup bitiyor değil mi? Bakalım anlıyor mu okuduğunu? Ona da aldırmıyoruz. Sonra da şu kadar bin, şu kadar milyon kişiyi okuttuk diye övünüyoruz demiş. Bakalım. Öğretmenlerin öğrencilere sadece ders kitaplarını okutmalarından. Evet, bundan yakındı. Ne okuyacak, ders kitaplarını okuyor diyor. Yani yeterli görmüyor bunu arkadaşlar. İnsanların okumayı yanlış değerlendirmesinden. Evet, diyor ki biz ilkokul öğrenimini yazıyı şöyle böyle söküp biraz da hesap yapınca okuduk zannediyoruz diyor. Yani bunu iyi bir şey zannediyoruz, yeterli zannediyoruz ama aslında yeterli değil şeklinde bir yakınma var arkadaşlar. Bu da doğru. Öğrencilere verilen eğitimin yetersiz oluşundan, evet genel anlamda zaten paragrafta yakındığı şey bu. Okulu bitiren öğrencilerin iş bulamamasından, iş bulamamakla ilgili herhangi bir şeyden bahsetmedi. Doğru cevap D şıkkı. Köy okullarında çocukların kalitesiz eğitim almasından şikayet etti arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı. Bunları söyleyen birinden aşağıdakilerin hangisini söylemesi beklenmez? Ne güzeldir Ankara'nın yaz akşamları. Sıcaklar geçip de serinlik yavaş yavaş yayılır, yorgunluğunuzu giderirken yollarda dolaşmak ne tatlıdır. Ben de öyle kendimi sanki bir ezgiye kaptırmış gidiyordum. Doğru mu dediğim? Gençlik yıllarımda olduğu gibi gerçekten çıktım mı yürümeye? Yoksa bunu kurmakla mı yetindim? Pek bilmiyorum. Bileceğim de ne olacak? Bir yaşa geldikten sonra kişi gerçekle düş arasında pek bir ayrım olmadığını, ikisinin birbirine ayırt edilemezcesine karışıverdiklerini anlıyor.
Düşlerimiz de gerçeğin bir yankısı değil midir? Gerçek de bir düş değil midir? Bir düş oluvermiyor mu? En sevdiğimiz, en tutunduğumuz gerçek bir günün sona erip başka bir günün başlamasıyla bir anı olmuyor mu? Anılar da düşlerden büsbütün başka mıdır sanırsınız? Demiş. Düşlerimiz bizim gelecekteki anılarımız, anılarımız da geçmişteki düşlerimizdir. Evet, yazar bundan bahsetti. Şu anki düşlerimiz de her an anıya dönüşüyor dedi. Anılarımız da zaten geçmişte kurmuş olduğumuz düşlerdi ve onlar da anıya dönüştüler dedi. Bunu söyleyebilir. Yaşadığımız her an anıya dönüşmektedir. Evet, son cümlelerde hep bunu anlattı arkadaşlar. Hiçbir şeye çok bağlanmayın. Her şey geçmişte kalıyor. Evet, bunu da diyebilir. Çünkü her an anıya dönüşüyor. Sürekli geçiyor. Gerçekler anı oluyor dedi. Yani hiçbir şeye çok bağlanmayın gibi bir şey diyebilir. Bazen güzel şeyler biraz sabırdan sonra geliyor. Tam tersi, beklemeyin, sabretmeyin diyor arkadaşlar. Çünkü anı yaşayın diyor parça boyunca. Anlar her an anıya dönüşüyor. Şu an yaşadığımız an sürekli geçiyor diyor. O yüzden sabredin, bekleyin gibi bir şey demesi bu kişiden beklenmez. Doğru cevap D şıkkı. Bazen bir anın değerini hatıraya dönüşmeden anlayamazsınız. Evet, yine aynı şekilde anlar hatıraya dönüşüyor dediği için bu cümleyi kurması da beklenebilir. Doğru cevap D şıkkı. Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kimi genç şairler yazdıklarını göndermekle kalmaz, kendileri de gelirler beni görmeye. Ne yalan söyleyeyim, bir korkudur kaplar içimi. Konuşmamızın sonu iyiye varmayacak diye üzülürüm. Okurlar bana şiirlerini bir kağıda yazmışlarsa verirler de ben okurum. Yeğlerim kendim okumayı. Gözlerimle daha iyi anlarım da onun için. Çocukluğumda okulda yetişmedim, ders dinlemedim. Öğrendiklerimi kendi kendime kitap okuyarak öğrendim. Bundan olacak pek kavrayamam dinlediğimi. İlle kağıt üzerinde göreceğim. Biliyorum iyi bir şey değil. Ne yapayım? Öyleyim işte. Bundan sonra da değişemem ki. Karşılaştırma yapılmıştır. Bakın şurada daha iyi ifadesi var arkadaşlar. Buradan da anlayabilirsiniz. Gözleriyle okumayı dinlemekle karşılaştırmış ve gözleriyle okuduğu zaman daha iyi anladığını söylüyor. Bu var. Kişisel görüşe yer verilmiştir. Parça zaten tamamen kişisel görüş içeriyor. Soru cümlelerinden faydalanılmıştır. Evet, ne yalan söyleyeyim, ne yapayım gibi cümlelerden faydalanmış. Neden sonuç cümlesi vardır. Birden fazla neden sonuç cümlesi var arkadaşlar. Konuşmamızın sonu iyiye varmayacak diye üzülürüm. Yani böyle düşündüğüm için, bu düşünceye kapıldığım için bu sebeple üzülürüm diyor.
Bir de çocukluğumda okulda yetişmedim, ders dinlemedim, kendi kendime kitap okudum. Bir sonraki cümlede neden sonuç cümlesi şeklinde kurulmuş. Bundan olacak, yani bu sebeple pek kavrayamam dinlediğimi diyor. Bu da doğru. Demek ki doğru cevap E şıkkı. Bunları söyleyen birini en iyi tanımlayan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bu yolu biliyorum. En derinden çizilmiş aklıma. Zihnimdeki haritada amaçsızca yürüyorum. Her adımım kaygılı, her düşüncem kuşkulu. Evim, yarattığım dünyam. Beni aşağılayan insanlardan, birbirini öldüren ırklardan, yalanlarımdan, hayatımı mahveden bir aşktan da korkmuyorum. Zihnimin burgacında boğulmaktan da. Önceleri korku, şimdi ise kuşkulu renkler. Elimde kalan tek şey demiş. Karamsar, yalnız, endişeli, üzgün, pişman. Burada bu kişiyi en iyi tanımlayan şeklinde kullanıldığına göre şıkların hepsi biraz paragrafta var. Ancak biz en iyi tanımlayan, yani en genel tanımlayanı bulacağız arkadaşlar. Pişmanlık en az bulunan bu paragrafta. Yine de hissediliyor ancak yok denecek kadar az bir his. Üzgün olduğunu söyleyebiliriz ancak genel anlamda bir şeyden üzüldüğünü anlatmıyor. Daha çok genel anlamda hayata bakışını görüyoruz şu an için. O yüzden bu da içerisinde bulunmasına rağmen en iyi tanımlayan değil. Endişeli olduğu görülüyor arkadaşlar. Sık sık zaten kaygılı olduğundan, kuşkulu olduğundan, bir şeylere şüpheyle endişeli yaklaştığından bahsediyor. Ancak sadece endişeli olduğu için bu ruh haline sahip olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü burada korkmuyorum gibi ifadeler de kullanmış. Yalnız olduğunu tahmin edebiliriz. Çok net içinden çıkaramayız. Arkadaşlar bu parçada bu kişiyi en iyi tanımlayan karamsar kelimesi. Bakın dikkat edin. Korkmuyorum dediği şeylerde bile karamsarlık var. Beni aşağılayan insanlar, birbirini öldüren ırklar, yalanlar, hayatımı mahveden bir aşk. Yani korkmadığı şeylerde bile karamsarlık içeriyor. Genel manada karamsar bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap A şıkkı. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Türk edebiyat tarihine baktığımızda ilkleri vurgulamanın önemli bir yere sahip olduğunu görürüz. İlk roman, ilk tiyatro eseri, ilk eleştiri gibi. Edebiyat geleneğinde bulunmayan ve Tanzimat dönemiyle tanışılan bu yeni türlerin kazandığı ayrıcalığı dışında sanatçıların ilk eserleri ilk kez işlenen konularda yazın dünyasında en çok tartışılanlar arasındadır. Buraya kadar problemsiz devam etti arkadaşlar. İlklerin öneminden bahsediyor.
Bir konuya giriş yapacak. Ancak Türk Edebiyatı'nda ilk korku romanını kim yazmıştır ve adı nedir gibi sorular sorulacak olsa bunların cevabını bulmak pek kolay olmayacaktır. Yine aynı şekilde ilklerden bahsederek devam etti. Türk Edebiyatı'ndaki belirsizliğe rağmen Batı Edebiyatı'nda korku türünün gelişimi daha kolay izlenmektedir. Birden korku türünden genel anlamda bahsetmeye başladı arkadaşlar. O yüzden doğru cevap E şıkkı. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Edebiyat, tanımladığımız sanat ve bilim alanlarına uzanan bir devamlılıkta yer alan kabullerden biridir. Edebiyat eleştirisini de aynı devamlılık çizgisinde düşünmemek için bir neden yoktur. Edebiyat eleştirisi yazar ve eserini biçem ve içerik olarak tümleştirerek ele alan bir diğer zihinsel üründür. Edebiyat eleştirisi, estetik nitelikli kaygıları barındıran edebiyat ürününü öznel düzlemde ele alan ciddi bir uğraştır. Ancak eleştiri tek bir kişiyle sınırlı değildir. Eleştiri çok yönlü inceleme gerektiren bir uğraştır. Şimdi arkadaşlar burada tek kişiyle sınırlı değildir gibi bir şey söyledi. Yani kişi sayısıyla ilgili devam etmesi gerekir. O yüzden bu olamaz. Bu yüzden zamanla nesnel bir özellik kazanır. Eleştiri tamamen nesnel bir özellik kazanmaz arkadaşlar. Çünkü herkes kendine göre eleştiri yapacaktır. O yüzden tamamen yüzde yüz nesnel bir özellik kazanamaz. Bu da olamaz. Öyle olsaydı öznel sınırlar içinde kalır, yaygınlık kazanamazdı. Evet, bakın diyor ki ancak eleştiri tek bir kişiyle sınırlı değildir. Eğer tek bir kişiyle sınırlı olsaydı öznel sınırlar içerisinde kalırdı ve yaygınlık kazanamazdı diyor. Yani doğru cevap C şıkkı, en mantıklı bu şekilde devam edebilir. Diğerlerine de bakalım. İsteyen herkes eleştiri yazarı olabilir. Bir ilgisi yok. Edebiyat gibi eleştirinin de estetik kaygısı taşıdığı durumlar vardır. Bu zaten başka bir konu. Doğru cevap C şıkkı.